Hayırlı olsun öncelikle yeni sezon. Ee, Sivasspor deplasmanıyla Beşiktaş sezona başlıyor. Öncelikle ilk haftayı ve sezonu değerlendirerek başlayalım.
Ee, yani e, şey ilk haftalar her zaman ilk maçlar, e, milli maç sonraları, hele hele öyle sezon açılırken e, bunlar her zaman önemli olmuştur. Bizim de e, ilk maçımızda Sivasspor deplasmanına çıkıyor olmamız e, gerçekten zorlu bir şekilde başlamış oluyoruz. E, ancak Sivas'a işte Aralık ayında gitmektense yani şimdi gidiyor olmak daha iyi Ağustos ayında. Ben hep böyle bakmışımdır zaten, fikstür iyi mi kötü mü dedikleri zaman mevsimsel olaraktan o gideceğiniz yerden e, initi kurmuşumdur. E, kötü bir fikstür değil bizim için. E, inşallah hayırlı olur. Fenerbahçe ile işte sondan bir hafta evvel kendi sahamızda oynayacak olmamız güzel. Galatasaray'la her zamanki gibi dokuzuncu yıldır deplasmanda oynuyor olmak o
Sayın Başkan da aslında buna bir açıklama yapmıştı daha önce.
Evet, evet yani e, bizim yani diğer yönetici arkadaşlarımızın da dün bir iki beyanatı gördüm. Şimdi ben zaten o yüzden bugün özellikle e, ben o buraya daha çok fikstür çekimine gelen kişi bendim. E, yani bende bir şey vardır falan umuduyla ben bugün <laughs> kuraya katılmadım. E, dolayısıyla şey yani çok enteresan bir şey o yani, tabii çok enteresan bir döngü. Yani tam dokuzuncu yıl, dokuzuncu sezon hep Galatasaray'la ezeli rakibimize, şampiyonlukta <laughs> karşılaştığımız rakibimize deplasmanda oynuyoruz. Ee, tabii yapacak bir şey yok. Ee, inşallah iyi olur.
Pendikspor maçını bugün takip ettiniz. Ee, ilk hazırlık maçı. Ee, nasıl geçti? Takımı nasıl buldunuz?
E, gayet iyi yani bu sıcak havada e, sezonun e, ilk maçı. E, zaten iki ayrı tertip, ikinci yarı tamamen gençlerden oluşan bir e, takım vardı sahada. E, ben e, takımın dirliğinden, ahenginden, birlikteliğinden çok memnunum. Yani hocamız zaten o birlikteliği çok iyi sağlamış. Şu anda ancak oyun kalitesinden daha çok e, oradaki birlik, beraberlik, insanların, topçuların uyumu orada daha e, belirgin e, bir e, özellik. Dolayısıyla ben o konuda e, çok mutluyum. Zaten hocamızdan ve ekibimizden e, hepimiz çok umutluyuz. İnşallah iyi olacak.
Dorukhan için İtalyan medyasının iddiaları var efendim. Ee, yani bir resmi teklif geldi mi Udinese'den ya da rakam yükseldikçe Beşiktaş'ın bakış açısı değişir mi bu transfere? Abdullah Hoca gitmesini istiyor mu? Siz merakla bekleniyor.
Yani ben transfer konularına pek e, girmiyorum çünkü o kadar çok fazla meşguliyetim var ki yani e, finans konusuyla uğraşıyoruz, diğer idari işlerle uğraşıyoruz. E, şu dönemde bir hayli e, yoğun geçiyor. Arkadaşlarımızdan tabii ki bilgiler alıyoruz. Toplanabildiğimiz ölçüde şu e, zor günlerde, sıkışık günlerde yönetimde bilgi alabiliyoruz. E, bir Dorukhan'la ilgili e, tabii ki bir e, istek olduğunu biliyoruz. E, hocanın Dorukhan'ı ne kadar isterse istesin o manada görüş açısı olaraktan kulübün menfaatine olan her şeyde e, Var olduğunu e, o konuda biliyoruz. Dolayısıyla yani bu günler içerisinde e, bizim kulübün de istediği bir rakam görürse tabii ki gidebilir. E, ama şu ana kadar onun seviyeye demek gelmedi ama var, o ilişki devam ediyor.
Burak için Lecce taraftarı bir beste yaptı. Bilmiyorum haberiniz var mı? Sosyal medyada çok konuşuldu o. Ee, hem Burak'a sorayım. Tyler Boyd transferi bitti. Stoper Vitor Hugo'nun da ismi geçiyor. Transfer konusunu böyle kapatmış olalım. Neler söylersiniz?
Tamam, yani ben en e, şey e, o, bilmediğim konudan <laughs> sorduğunuz bu soruyu.
Burak kalacak mı peki?
Burak, Burak yani inşallah kalıyor tabii ki. Yani Burak e, yani öyle bir bayağı bir vazgeçilmezimiz e, Burak. E, onlar haricinde o stoper Victor Hugo ile ilgili e, bir stoper konusuyla ilgili zaten bir isteğimiz vardı. O kişi de tam isteğine uygun falan diye biliyorum ama biten bir şey yok. Ama bitmeye çok yakın diye de e, duyuyoruz e, bu işle ilgili arkadaşlarımızdan. Başka transfer derseniz yani çok zor diyorum ben. E, yani hakikaten bu ekonomik yeni e, şeyde sıkıntılar içerisinde öyle eskisi gibi transfer yapıyor olmak, e, burada bir tarafta gidip hani ne derler bir laf var ya, bir yerde dilenip bir yerde ben <laughs> falan derler. Yani e, pek hele bu Ziraat Bankası'nın o diğer bankalar birliğinin yapmış olduğu yapılanmayla imzaladığımız bir noktada e, pek öyle bir lüksümüz olacağını düşünmüyorum.
Yani Tyler Boyd ve Vitor Hugo'dan sonra kapanabilir mi transfer?
Kapanabilir veya genç bir kişi alınabilir veya kapanabilir. E, ama yani en azından flash bir transfer falan olmaz.
Peki efendim, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi akşamlar. Sağ olun.